Selamlar dostlar, yeni bir E FOOTBALL yirmi dört mobil videosu ile karşınızdayım. Ben Abdülkadir. Dostlar biliyorsunuz e, bir E FOOTBALL parası indirimi var. E FOOTBALL parası indirimi bitmeden bir çekiliş yapmayı düzenliyoruz ama bir türlü istediğimiz hedeflere ulaşamadık. Ama yine de ben artık yapmak istiyorum. En azından bir kardeşimiz istediğini bulsun. Çünkü ben takip edenler gerçekten bazıları çok iyi takip ediyor. Benim videolarıma gelenleri biliyorum dostlar. Ondan dolayı direkt onların arasından e, çekiliş yapıp düzenleyeceğiz inşallah. Bir kişiye sekiz yüz kırk E FOOTBALL parası ve bir kişiye de iki yüz altmış E FOOTBALL parası alacağım dostlar. Haberiniz olsun. Katılmak için şartlar: abone olmak, like atmak ve videonun altına katılıyorum ve yanına da Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor dostlar. Katılıyorum ve futbol parası yazıp yanına da Instagram adresini yazdığınız zaman otomatikman katılmış oluyorsunuz. Videolarıma gelmeniz lazım dostlar ve bu ne zaman olacak? Şu an bin otuz beş aboneyiz galiba dostlar. bin yüz abone de yapalım. yetmiş abone var. Hepiniz bir tane hesap açsanız, abone olsanız zaten benim videolarımı yetmiş seksen kişiden aşağı bu çekiliş videolarımı izlemiyorsunuz. Herkes bir tane hesap açsa direkt oluyor ve yarın da çekilişimizi yapardık yani canlı yayında. Dediğim gibi bir de arkadaşlar bu ilkçilerimize biliyorsunuz diğer videomda da değinmiştim. İlkçilerimiz derken yani videoma ilk gelip yorum yapan ve ilk beğeni atan kardeşlerimiz var. Bir iki kişi. Onları biliyorum. Onlara da futbol parası alacağım. İnşallah onlar da beklemede kalsınlar. Bakalım kim bu talihli kişi olacak. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz bir beğeni al yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.